Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ekiple birlikte kareden son çıkan oynuyoruz. Ekip.
Şimdi otuz saniyemizde otuz saniye içinde otuz, yirmi,
Ya ben altın anahtarını çıkartamadım, üstünde kaldı. Çeki çıkartı çıkmadı. Merdeli biz çıkartamıyoruz, sen çık.
otuz, yirmi dokuz,
Herkes kendine bir yer bulsun.
altı, hayır istediğin gibi takım olarak yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on sekiz, yedi, altı, beş.
Bir yer. Aa! Siz çok aptalsınız. Bir orada kum var, kayarsınız. Mal mısınız? Orada kum var. Daha çok ele. üç, iki, bir. Bak sıfır bitti.
Gelemiyor. Tek ayağını böyle uzatma yok. Çünkü kare küçük. Yiğit ikimiz takımıza gel.
<laughs> Alaaddin'le ben takımız.
Hayır, tura, tura geçelim.
Hayır, ilk önce çekme turu.
Çekme. Aga ilk önce böyle şey e, eşya turu olsun, eşya turu çünkü
İttirme turu da. Eşya turu için birisi oradan uzanması lazım.
ikisi al tut videoyu durdur, videoyu durdur.
Ver. Tamam.
Arkadaşlar gelin.
Şimdi gel. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi uzak durun. Bir, Yiğit, biz dur konuşuyoruz. Yiğit'le konuşuyoruz. Arkadaşlar ya. Dur hayır, telefon bir bana doğru, bize doğru. Sen mi ben mi? Ben yarışayım ilk alacağım.
Sen gir sonra ben girerim.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar konuştuklarımızı duymak istiyorsanız sesi fullemeniz lazım.
Abi böyle yapabiliyor muyuz? Ben Ahmet'in yanına gideyim.
Hayır.
Hayır öyle bir şey yok, yanarsın direkt.
Üç. Hayır dört. Üç dedim bak. Yiğit üçten geri sayacak. Böyle çizgide bak. Böyle yapın.
üç,
Ya say.
iki, bir. Bir tane oturak kaptık.
Koltuk ya. Melek.
Arkadaşlar daha, e, daha son çıkan e, yeni serimiz. Yeni serimiz olduğu için ilk serisini çekiyoruz. Devam.
Evet arkadaşlar.
Arda da oynuyor.
Evet.
Arkadaşlar bu serinin daha fazla gelmesi istiyorsanız bu videoya beş like atmayı, kanalımıza abone ol
Aa!
olmayı unutmayın.
Sen korkuyorsun.
Şişko bak dedim ko.
Bakayım.
<laughs> Allah çekiyordu.
Aga bu seni çeker. Tutma var ha takım arkadaşın. Hayır ben değiyorum ama ona ben değiyorum.
Hayır adı Hayır ben elendim ben.
Ben değiyorum.
Ağzını ver kamerayı bana ver.
Ya bu Tut sen kamerayı tut. Video durdur, video durdur. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar üzgünüm yarın.
Evet arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, benim YouTube kanalım o ben aboneydi. Söyleyeceğim.
Evet abone abone.
Hayır, hayır çekemeyeceğim diyeceğim.
Çıktı, elendi.
Evet zaten bu çıkarmıştı. <laughs> Helal.
Ödülünü ben aldım. Ödülünü ben aldım.
Birleştir, birleştir.
<laughs> Şimdi yatak oldu.
<laughs>
Aga bir yerin çıktığında kaybediyorsun.
Oğlum kaç.
Bir yerin çıktığında kaybediyorsun.
Hayır.
Oğlum bu yumruk atıyor.
Bana ne? Şimdi dur, dur. Ödül turuna geçiyoruz. Ödül turu.
Ya bizimki bitmedi ki.
Aga çok güzel oluyor ya.
Boru. Üç, dur. Üç. Yerlerinize. Üç.
Hayır aga bak.
Ahmet. Ahmet geri.
Ben çekti bölümü de izleyin arkadaşlar. Ekipten ayrıldım.
Şu bacağını geri bırak. Şu bacağını çek şuraya geri. Heh. Üç, iki, bir.
Sünger aldı.
Sünger aldım ben.
Sünger aldı.
Şimdi Ahmet ne yapabilecek?
Al sana yemek.
Sünger aldım. <laughs> Sen ye.
Ver.
Ay, hay yemek turu.
Ver, ver.
Aga o, o poşeti koyun.
Hayır, ver. Al. Herkese bir ikramımız ver.
Ah!
Ahmet'e de verelim. Ahmet, ikram.
Arkadaşlar
Ver lan bana da.
çekimi de aldım.
Arkadaşlar. Şşş. Arkadaşlar a ha?
Kaç dakika oldu bir de?
Dört dakika.
Ben bakalım be. Hadi siz devam edin.
Dört dakika.
Oğlum ben bunu ne için kullanacağım? Bütün arasını ya.
Ay kız temizle şuraları.
<laughs> Ev, ay sokak hanımı oldu. <laughs> Getir getir. Burada bize çekiyoruz.
Aa, gelirsin sen buraya. Şu an çok da. <laughs> Bunu dövme var mı?
Evet.
<laughs>
Hayır, çekme.
O şerefsize bak. Eşyamı çaldı. Ben seni onu araklamaz mıyım?
Burada Ahmet'in kardeşi var.
Aga bir şey diyeceğim. Aga bir şey diyeceğim. Şöyle yapıp bunun üstüne basma var mı? <laughs> Topumu ye gelirsin sen.
Ver.
Aga Arda eğlendi. Arda da oynuyordu.
Arda. Eğlendi mi?
Ve kafanıza süpürgeyle.
Hey.
Evinizi temizlemek için defter.
Bu arada arkadaşlar ekiple video çekiyoruz yani.
Üç.
Bir dakika.
İki. Bir. Defter aldı. Oturmalık oturmalık.
Bir şey daha var. Eğer değiş dokuz yapabiliyorsunuz. Bence Yiğit değiş dokuz yap çünkü evin berbat.
Defterle onu.
Büyükler birleşmiş. Birleşmiş sen buraya gelebiliyorsun. Birleşmiş.
Bununla onu. Bununla onu.
Yiğit birleşmiş sen buralara gelebiliyorsun.
Bak, is bak isteyen buraya geçebiliyor.
Bunların ikisiyle onu.
Boş alanlara geçebiliyor isteyen. on saniye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Git.
İki tane hakkı var.
Aga ben İkisi benim.
İki tane iki Ee, tek senin.
Aa.
Son şansını kullanacağım Yiğit.
Hı?
Ben Taşınmak istemiyorum.
Nereye? Kullanacağım.
on. Tamam o zaman diğer ikisinden birine getir. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Yiğit şunu kullansana mal. Arkaya koy.
Hayır, buraya gelemiyor Ahmet.
üç, iki gelebilir. bir, sıfır. Ahmet, Ahmet orada. Yiğit bence alabilirsin. Değiştiremen hak.
Ben seni çekirdek gibi çıtlarım şu an, cebimdeki gibi çıtlarım. Aa şerif.
Aa çekti.
Çektirmek yoktu ki.
Vardı.
Vardı. Yes be.
Aga ben oynamam be ya.
Yes be. Oğlum iktirmek yoktu, çekmek vardı.
Vardı. Vardı. Evet. Kazan. Kazandım, ne diyorsun?
Hayır ben tamam.
<laughs>
Ahmet'e zifiri hiç şey acımıyor.
Ahmet ne, i, i, ikinci oldun, ne demek istersin? Poh. <laughs> e, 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 İlk e, sondan birinci oldun, ne oldu? Poh. Evet ben de çok üzgünüm.
Kim artistik yapıyor lan?
Yenildik.
Ha böyle yapma.
Ve video bitecek mi?
Hayır. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Ee, bu tarz e, kareden son çıkan videoların gelmesini istiyorsanız.
Durduracağım. Öyle.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir daha başka daha fazla kare şey kareden son çıkan videoların gelmesini istiyorsanız aşağıda kanala abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bu video beş like gelirse bildirimleri açmayı unutmayın.
Bildirimleri.
Bu video beş like gelirse ikinci bir kareden son çıkan gelecek arkadaşlar. Oh my god.
Ah.